Merhabalar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Dimes Milkshake inceleyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? Çikolata ve kurabiye aromalı muzlu sütlü içecek. 310 milimlik bir içecek. İçerisinde toplamda 298 kalori bulunmakta. 41.8 gram karbonhidrat, 9.9 gram yağ, 10.5 gram da protein bulunmakta. Yanlış hatırlamıyorsam 5 TL gibi bir fiyata almıştım Dimes Milkshake'i. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce, tadım testini yapmadan önce kanalımıza halen abone değilsen abone olmayı unutma. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, beğenmediysen de beğenmemeyi unutma. Bu videomuz biraz çekim olarak kötü olabilir çünkü tripodum yok. Daha yeni başladım. Bu ikinci videomuz olacak. Yanlış hatırlamıyorsam ya da üçüncü videomuz olacak atacağımız. Bizlere destek olursanız gerçekten sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Üstteki çıkacak olan karttan da diğer videoları izleyebilirsin. Açıklamalarda bütün besin değerleri olacak. Açıklamaya da bakmayı unutma. Şimdi tek elimle paketi açmaya çalışacağım. Bakalım açabileceğim mi? Şöyle zorlayayım. Kamerayı da bir yandan tutmaya çalıştığım için. Neyse ben bunu açayım, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, içeceğimizden biraz küçük bir bardağa koydum tadım testini yapmak için. Hemen şöyle tadına bakalım. Tadı nasıl? Böyle kokusu değişik, muz baskın kokusu var. Gerçekten değişik bir tadı var. Evet arkadaşlar, tadım testini yaptık. Tadı böyle bir değişik bir tadı var. Güzel, denenebilecek bir tatta. Sizler de alıp deneyebilirsiniz. Benim bu içeceğe puanım 5. Başka bir videoda görüşmek üzere.